Delirdin mi ya sen? Ha? Ne yapacaktın? Gidip her şeyi Cemre'ye mi anlatacaktın?
Ne o? Cemre çok mu üzülürdü? Cemre üzülürse sen de mi çok üzülürdün? Hı? Cemre hak etmediği hayal kırıklığına mı uğrardı? Ben, ben hak ettim mi bu acıyı? Benim kırıldıklarım ne olacak peki? Benim acılarım ne olacak? Sen benim hikayemi çok merak ediyordun ya hani. Benimle nasıl evlendin diyordun. Anlatsam dinler misin? Kaldırabilir misin? Şeniz. O yaptı. Ben Cenk'ten hamile kalınca D N A testine gidiyoruz diye beni bir otele götürdü. Beni orada bayıltıp hiç tanımadığım adamlarla saçma sapan görüntülerimi çekti. Eğer dedi, eğer bebeğin Cenk'ten olduğunu söylersen, eğer Nedim'le evlenmezsen bu görüntüleri ailene veririm dedi. Kimse sana inanmaz dedi. Civan hapse, annen mezara gider dedi.
Kansız.
Beni ailemle tehdit etti. Kabul ettim Nedim. Çaresiz kaldım. O yüzden karnımda Cenk'in bebeği varken seninle evlenmek zorunda kaldım. Şimdi sen biraz olsun anladın mı beni?
Sen ciddi misin?
Aha.
Boşanmak mı istiyorsun gerçekten?
Benim seninle ne konuşacak ne de paylaşacak hiçbir şeyim kalmadı Şeniz. Uzatmayalım işte. İnsan gibi ayrılalım, olsun bitsin. Buraya kadardı. Bitti gitti.
Bu kadar mı? yirmi beş yıllık evliliğimizi bitirecek kadar mı nefret ediyorsun benden?
Kendini boşuna yorma Şeniz. Kararım kati. Ayak direyeceğine imzalı şunu. Olsun gitsin bitsin bu mesele.
Yapamam. Ben bu evliliği kendi ellerimle bitiremem. İmzalayamam. Elim varmaz bir kere. Madem çok kararlısın, sen aç davayı. yirmi beş yıllık evliliğimi bir imzayla bitirmemi isteme benden. Yapamam. Bütün bu yaşananlara rağmen benim sana sevgim hiç bitmedi. Peki senin? Senin sevgin bir gecede mi bitti?
Anlamadım. Bir gecede mi? Beni güldürme Şeniz. Artık senden bana geriye yalanlarından başka bir şey kalmadı. İmzala bitsin. Uğraştırma beni.
Benden vazgeçemezsin hala. Buna izin veremem.
Ben bilmiyordum. Demek o kadar ileri gitti ha? Ceren, ben hep senin benimle menfaatlerin doğrultusunda evlendin diye düşünüyordum. Öyle bir şey yaşamış olma ihtimalini bile aklımdan hiç geçirmedim.
Kapana kısıldım Nedim. Bana başka çare bırakmadı. Ben annemin canıyla tehdit edildim.
Unutmadım. Ben o imzayı ağlaya ağlaya attığım günü unutmadım. Hayatımın en kötü günü zannederdim ama değilmiş. Meğersem o şeytan daha benim doğmamış oğlumun katili olacakmış. Ben onun bana yaptıklarını unutmamak için her gün mücadele veriyorum. Sen ister benim yanımda ol, ister olma. Sen istersen onu affetmeyi seç.
Öyle bir şey mümkün değil.
Ben er ya da geç doğmamış oğlumun intikamını o şeytandan alacağım. Ben buna yemin ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.